Bak, Sümela Manastırı. Ha, neredeymiş bu Sümela Manastırı? Trabzon Maçka'da. Trabzon ilinin Maçka ilçesindeymiş. Evet, bir dağın yamacına inşa edilmiş. 1300 metre yüksekliğinde dağın rakımı. Evet, Konya Karatay Medresesi 1251 yılında Selçuklu Veziri Karatay tarafından yaptırılmış. Şimdi de Karaman ilindeyiz. 1382 yılında yapılan Hatuniye Medresesi, Karamanoğulları Beyliği'nden günümüze gelen çok önemli eserlerden birisidir bu da.
Ağaca bak.
Evet, İzmir'de Selçuk ilçesinde Efes harabelerinin bulunduğu yerdeki kütüphane binası Roma döneminde yapılmış. İşte meşhur Aspendos Tiyatrosu. Antalya'nın Serik ilçesinde. Çok eski ve önemli bir tarihi eser. İçinde 15.000 seyirci rahatlıkla oturabilip seyir yapabiliyor. Şimdi de Sivas'ın Ulu Camii, Sivas Divriği Ulu Camii. Muazzam bir eser. 1229 yılında yapılmış. Özellikle kapısındaki süslemeler harika. Divriği Ulu Camii Anadolu'daki en önemli eserler arasındadır.
Şimdi de Konya'dayız. İnce Minareli Medrese 1260 yılında Selçuklu Başveziri Sahip Ata tarafından yaptırılmış. Harika eserler. Evet, geldik peri bacalarına. Benzeri olmayan bir güzellik Nevşehir ilinde, burası Kapadokya bölgesi. Dünyaca meşhur peri bacaları.
Balonlar da var.
Evet, bak sıcak hava balonları da var.
Peri bacaları.
Pamuk gibi bir yerdeyiz. Evet, Denizli Pamukkale'deyiz. Travertenlerde. Dünyaca meşhur, eşi benzeri olmayan Emirciğim.
Aa, şurada sular var. Kedi su içiyor. Kedi. Burası Pamukkale.